Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Kütlece yüzde derişim soruları nasıl çözülür videosunun ikincisiyle karşınızdayım. Bu sebeple dördüncü örnekle devam ediyoruz. Örneğimiz şöyle. Kütlece %15'lik 200 gram ve kütlece %25'lik 300 gram iki çözelti karıştırılıyor. Buna göre son çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? Evet, sorumuz bu. Şimdi bu şekilde iki tane çözeltiyi ya da üç tane daha fazla çözeltiyi birbirine karıştırıyorsak kullanacağımız formül şöyle. Yüzde C1 çarpı M1, yani birinci çözeltinin kütlece yüzdesi ve birinci çözeltinin kütlesi artı yüzde C2 artı M2, ikinci çözeltinin kütlece yüzdesi ve ikinci çözeltinin kütlesi artı kaç tane çözeltiyi karıştırıyorsak eşittir. Ben bunları karıştırdıktan sonra son çözeltinin kütlece yüzdesini ya da kütlesini bulmak istiyorsam o da kütlece C son diyorum. Son çözeltinin kütlece yüzdesi çarpı son çözeltinin kütlesi. Formülümüz bu arkadaşlar. Şimdi örneğimizi bu formülle çözelim. Kütlece %15'lik birinci çözeltim ve bu çözelti 200 gramlık bir çözelti. Bu çözelti ile kütlece %25'lik olan ikinci çözeltimi karıştırıyorum. Şurası da çarpı olacak. Bu ikinci çözeltimde kaç grammış? 300 grammış. İki tane çözeltiyi karıştırıyorum. Bana son çözeltinin kütlece yüzde kaçlık olacağını soruyor. Bulmak istediğim şey bu. Son çözeltimin kütlesini tahmin edebilirim. Yani tahmin etmek demek bulabilirim, belirleyebilirim. Neden? Çünkü karıştırdığım birinci çözelti 200 gram, ikinci çözelti 300 gram. Yani son çözeltim toplam kaç gram? 500 gram. Böylece son çözeltinin kütlece yüzdesini hesaplamış olurum. Bu da %21 eder. Şimdi bu soruyu formülden değil de klasik yoldan çözelim. Yani ne demek klasik yol? Şu demek. Benim çözeltim, birinci çözeltim neydi? %15'lik 200 gram. Yani şöyle diyorum. 100 gram çözeltide 15 gram çözünen varsa 200 gram çözeltide ne kadar çözünen vardır diyerek birinci çözeltideki çözünenin miktarını buluyorum. O da 30 gram çözünen. Bu birinci çözeltiyle karıştırdığım ikinci çözeltide %25'likti. Yani 100 gram çözeltide 25 gram çözünen varsa bu ikinci çözeltimde 300 gramdı. 300 gram olan bu çözeltide ne kadar çözünen var? İkinci çözeltide çözünen madde miktarı da 75 gram. Şimdi bu iki çözeltiyi birbirine karıştırdığımda toplam çözünenleri 30 gram artı 75 gram, ikisini topladığımda toplam 105 gram neyim var benim? Çözünenim var. Peki bu iki çözeltiyi birbirine karıştırdığımda toplam çözeltim ne kadar? 200 gram çözelti ile 300 gram çözeltiyi karıştırıyorum. Yani toplam 500 gram çözeltim var. 500 gram çözeltide 105 gram çözünen var ise yüzde kaçlıktır bu çözelti? Yani 100 gram çözeltide ne kadar çözünen var dediğimde bu çözeltinin kütlece yüzde kaçlık olduğunu bulmuş oluyorum. Zaten bu da %21 eder. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Beşinci örneğimizde şöyle. Kütlece %30'luk ve kütlece %50'lik çözeltiler karıştırılarak kütlece %34'lük 800 gram çözelti hazırlanıyor. Buna göre kütlece %30'luk ve kütlece %50'lik çözeltilerden kaçar gram alınmalıdır? Şimdi iki çözeltiyi karıştırıyorum. Kütlece yüzdelerini biliyorum. Elde edeceğim çözeltinin kütlece yüzdesini ve miktarını biliyorum. Fakat bu kütlece yüzdede ve bu gramda bu çözeltiyi elde etmek için diğer iki çözeltiden kaçar gram alacağımı bilmiyorum. Bana bunu soruyor. Yine yüzde C1 çarpı M1, yüzde C2 çarpı M2 eşittir yüzde C son çarpı M son formülünü kullanırım. Şimdi birinci çözeltimin kütlesini bilmiyorum. X gram olsun bu çözeltinin kütlesi. İkinci çözeltimin de kütlesini bilmiyorum. Fakat ikisi toplam 800 gram ediyor. Birinci çözeltim X kadarsa o zaman bu ikinci çözeltim de 800 eksi X gram kadar olacak demektir. Şimdi bunları formülde yerine koyalım. Evet, birinci çözeltim %30'luk, kütlesi X kadar. İkinci çözeltim %50'lik, kütlesi 800 eksi X kadar. İkisi karıştığında oluşan çözelti %34'lük ve kütlesi de 800 gram. Buradan X'i çözersek arkadaşlar 640 gram olarak buluruz. Demek ki kütlece %30'luk olan çözeltiden 640 gram alacağım. Kütlece %50'lik olan çözeltiden de 800 eksi 640 yani 160 gram alacağım bu çözeltiden ve böylece istediğim bu çözeltiyi hazırlamış olacağım. Şimdi bu soruyu çözmenin ikinci bir yolu var. Onu da hemen göstereyim size. O da şu şekilde. Şimdi birinci çözeltim kütlece %30'luk.
İkinci çözeltim kütlece %50'lik. İkisini karıştırdığımda oluşan çözelti kütlece %34'lük. Bunları bu şekilde yazıyoruz. Şimdi okları takip ediyoruz. Buradan buraya gittim. İkisinin farkı 4 birim. 50, 34, ikisinin farkı 16 birim. Şimdi 16 ve 4'ü sadeleştirelim. 4'e böl 4 birim, 4'e böl 1 birim. Bu şekilde sadeleştirdim. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle yapıyorum. Bu 4 birim, bu da 1 birim. Yani benim toplam 5 birimim var. 5 birim. Çözeltim kaç gram? 800 gram. Bu 800 gramı bu 5 birime bölüyorum. Böylece bir birimi kaç bulurum? 160 bulurum. Demek ki bir birim 160 grama karşılık geliyor. 4 birimde 4 çarpı 160'tan kaç grama karşılık geliyor? 640 grama karşılık geliyor. Yani şu şekilde okuyoruz. %30'luk çözeltiden 640 gram alacağım. %50'lik çözeltiden 160 gram alacağım. Ve böylece 800 gram %34'lük çözeltiyi elde edeceğim demektir bu. Şimdi devam edelim 6. örneğimizle. 200 gram tuzlu su çözeltisinden 30 gram su buharlaştırıldığında derişim kütlece %22 olmaktadır. Buna göre bu çözeltinin ilk derişimi kütlece yüzde kaçtır? Şimdi burada bir buharlaştırma işlemi var. Benim 200 gramlık bir çözeltim var ve bu çözeltiden 30 gram suyu buharlaştırdığımda kütlece %20'lik bir çözelti elde ediyorum. Bu ilk çözeltinin kütlece derişimi kaç? Bunu soruyor bana. Şöyle yapabiliriz. %C1 çarpı M1 eşittir %C2 çarpı M2. Bu formülü hem buharlaştırmada hem de su ilavesinde, yani seyreltme sorularında kullanabiliriz. Yani suyun uzaklaştırılması ya da suyun çözeltiye ilave edilmesi durumunda. Şimdi burada suyumuzu ne yapıyoruz? Buharlaştırıyoruz. Bu durumda şimdi 200 gram tuzlu su çözeltisi vardı en başta. O zaman birinci çözeltimin kütlesi 200 gram. Bunun kütlece yüzde kaç olduğunu bana soruyor ilk baştaki çözeltinin. Bunu bilmiyorum. Bulmak istediğim şey zaten bu. Peki geldik buraya. Şimdi bu çözeltiden 30 gram suyu buharlaştırdığımda şimdi çözeltim kaç gram? Çözeltimin kütlesi 200 eksi 30'dan 170 gram çözeltim. Çünkü çözeltiyi şöyle düşündüğümüzde ne bu? Tuzlu su. Bu çözeltiden, tuzlu sudan suyu buharlaştırdığımda bu 200 gramken 30 gram su çıktığında artık benim çözeltim 170 gram.
Şimdi peki bu durumda kütlece yüzde derişimi kaçmış bunun? 22'ymiş. Bunu zaten bana vermiş. Böylece en baştaki çözeltinin kütlece yüzde derişimini bulmuş olurum. O da 18,7 gramdır arkadaşlar. Evet, gelelim 7. ve son sorumuza. O da şöyle. 40 derecede hazırlanan kütlece %30'luk 200 gram çözelti 20 dereceye soğutulunca katı kütlesinin, yani çözünen oluyor bu katı, 3'te 1'i çökmektedir. Buna göre son çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? Şimdi burada yine bir çözeltimiz var. Kütlece yüzdesini ve kütlesini biliyorum. Ben bu çözeltiyi 40 derecede hazırlamışım. Yani sıcaklık farkı var iki çözelti arasında. 40 derecede, yani sıcaklık arttıkça genellikle çözünen madde miktarı da artar. Bu çözeltiyi ben 20 dereceye soğuttuğumda içinde çözünen madde, katı maddenin çözünürlüğü azaldığı için ne olacak? Bir kısmı çökecek. İşte bu çöken katının kütlesini de vermiş bana. Katı soğutulduğunda bu normalde 40 derecede ne kadar çözünüyorsa onun 3'te 1'i çöküyor. Son çözelti kütlece yüzde kaçlıktır demekte bana. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Birinci çözeltimiz de %30'luk, yani bu ne demek? 100 gram çözeltide 30 gram çözünen, yani katı çözünmüş. Bu çözeltim 200 gram. 200 gram çözeltide ne kadar katı çözünür? Öncelikle bunu bulacağım. 40 derecede. Evet, hemen bu bunun iki katıysa x de 30'un iki katı. Yani 60 gram katı ne var bu çözeltide? Çözünen. 40 derecede ısıttığımda 200 gram çözeltimde 60 gram katı çözündü. Ben bu çözeltiyi, bu çözeltim 40 dereceydi, 20 dereceye soğuttuğumda bu katının bir kısmı ne yapacak? Çökecek. Ne kadarı çökmüş? Bu çözünenin 1 bölü 3'ü. Yani 60'ın 1 bölü 3'ünü bulalım. Çarpı 1 bölü 3. 20 gram çökmektedir. Bu 20 gram çöken katı. O zaman son çözeltimde çözünen katı ne kadar? 60 gram çözünen katının 20 gramı çöküyorsa aradaki fark 60 eksi 20, yani bu yeni çözeltide 40 gram ne var? Çözünen var. Yani 20 derecede 200 gramlık bu çözeltide Artık 40 gram çözünen bulunmakta. 20 gram katı da çöktü. Peki şu anda bu çözelti 200 gramlık mı? Şimdi bir çözeltiyi ne oluşturuyordu? Çözünen artı çözücü. Birinci çözeltim 200 gramdı. 60 gram çözünen katı vardı. Yani birinci çözeltimde ne kadar çözücü var? Yani birinci çözeltim 200 gramdı. 60 gram çözüneni var. Birinci çözeltimde benim 140 gram çözücü var. Şimdi 20 dereceye soğuttuğumda 140 gram çözücü yine aynen bulunuyor. Ama bu çözücünün içinde çözünen katı ne kadar? 40 gram. O zaman şimdi benim çözeltim toplam kaç gram? 180 gram. 140 gram çözücü, 40 gram da katı çözünenim var. Çözeltim 180 gram. O zaman şöyle diyeceğim. Bu son çözeltinin kütlece yüzdesini bulmaya çalışıyorum. Diyeceğim ki 180 gram çözeltide 40 gram çözünen varsa çözünen 100 gramda ne kadar vardır? Yani yüzde kaçlıktır bu çözelti demiş oluyorum. Böylece bu çözeltinin de kütlece yüzdesinin %22,2 olduğunu buluruz. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.